Ben şikayetçiyim komiserim. Haline acıdık, iş verdik, ekmek verdik. Şu halimize bakın. Kadın meskenime tecavüz etti, canıma kastetti. Şikayetçiyim.
Bilgin Bey, kadına bir şey yapmış olmayasın.
Ne? Yok öyle bir şey komiserim. Haşa. Ya bizim kitabımızda yazmaz öyle şeyler. Külliyen iftira. Öbür kadın, o Cennet. Asıl o bana göz koydu. Yani beni ayartmak için etmediği kalmadı. Ama Allah'tan bizim mezhepte harama uçkur çözülmez. Ben işimde gücünde kendi halinde bir adamım komiserim.
Ben komiser değilim.
Şşş. Kalk ayağa. Alo. Sana söylüyorum, kalksana kız. Ne oldu? Uykun mu geldi? Ha. Yok öyle canım. Sabaha kadar zebani gibi tepemizde dolanıp ondan sonra da uyuyacaksın ha? Uyku uyku yok sana. Anladın mı beni? Kız sana bir soru soruyorum, cevap versene.
Hey! Uğraşma kadınla.
Ama abla.
Başlatma ablandan be. Buraya ilk düştüğünde sabahlara kadar zırladığını ne çabuk unuttun. Gel bacım, gel şöyle. Bir kadın kendi namusunu bir tarafa bırakın, üstüne kuma gelen kadının namusunu korumak için adam vuruyorsa saygıyı hak eder. Bunu hangimiz yapardı bacılar? Böyle bir kadın saygıyı hak eder. Hem de herkesten daha çok eder.
Aç ağzını, aç. Aferin.
Benim anam zindanlarda çürüsün, sizin burada keyfiniz yerinde. Oh!
Niye öyle diyorsun kızım? Hepimiz üzülüyoruz Kudret abla için.
Sen hiç konuşma Cennet Hanım. Asıl senin şimdi burada değil, anamın olduğu yerde olman lazımdı.
Ne bakıyorsun lan? Bu ailenin köküne kibrit suyu dökmeden rahat etmeyeceksiniz siz.
Malik, sen ona uyma oğlum.
Sen merak etme güzel hanım. Ben ne yapacağımı biliyorum. Aklın kalmasın.
Kızım, sen de çok üzüldün olanlara. Dün gece sancın vardı. Nasılsın şimdi?
Sabaha kadar aralıklarla girdi anne. Hiç uyutmadı sancım. Ama şimdi iyiyim.
O zaman bir kahvaltıyı toplayalım da Sela'nın hastanesine gidip gösterelim. Ne olur ne olmaz.
Tamam anne.
Ben de geleyim mi ana?
Senin ne işin var hastanede?
Teyze olacağım ya. Yeğenimi göreyim.
<laughs> Sen okula git, akıllı bilgili bir teyze ol bakalım. <laughs> Hadi kalk bakalım.
Lan araba nerede ya? Başka bir yere mi koydum acaba?
Hayırdır birader, arabana mı baktın?
Nerede araba Hakan?
Otoparkta. Yanlış yere park etmiştin, çektik. Bak mahallede otopark var, sen sokaklara park ediyorsun, olur mu hiç?
Hakan, elimi kendine bulaştırma, tamam mı?
Senin elin o kızın elini tuttuktan sonra hükmünü kaybetti Kürşat. Bak, bu mahallenin yeni kuralları var. Sokaklarda bir tane araba göremezsin. Senin farkın ne?
Ulan Hakan, arabam nerede söyle.
Otoparkta. Ödersin cezasını, alırsın arabanı.
Yazık lan. Ekmeğimi suyumu bölüştüm seninle. Hakan mekana köpek almışsın. Yalnız bu cinsi iyi korumuyormuş ha.
Otopark parası, çekici parası, hatalı park. 250 kağıt ödeyeceğim birader.